Herkese merhabalar, Simge Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sağlıklı çikolata yapacağız. Sadece dört ana malzememiz var. Bunun dışında ilave etmek istediğiniz tüm malzemeler sizin damak zevkinize göre. Buyurun malzemelere geçelim. Malzemelerimiz iki yemek kaşığı keçiboynuzu unu, iki yemek kaşığımız kakaomuz, bir yemek kaşığı balımız, beş yemek kaşığı da Hindistan cevizi yağımız var. Ben ilave olarak portakal suyu ve fındık koyacağım. Ama bu sizin damak zevkinize uygun olan bir şey. İstediğiniz her maddeyi kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak keçiboynuzu unumuzu kabımıza alıyoruz. Daha sonra kakaodan iki kaşık. Bunları güzelce karıştıralım. Hepsi birbirine geçsin. Daha sonra bir yemek kaşığı bal ilave edelim. Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Bu arada keçiboynuzu ununu marketlerde bulabilirsiniz. Arifoğlu'nun var. Bir sürü markanın var. Ben gördüğünüz gibi, pardon, kakaoymuş. WeFood markasınınkini kullanıyorum. Bazen de aktardan alıyorum açıkçası. Hangisi kolayımdaysa o gün için. Gördüğünüz gibi kıvam alıyor artık. Gördüğünüz gibi çikolatamızın ana maddesi oluştu. Ben bu sırada damak zevkime uygun olarak da portakal suyu koyacağım. Açıkçası gerçekten güzel bir aroma veriyor. Ben yarım portakal suyu koydum. Bazen de bir portakal suyu bile sıktığım oluyor.
Artık dışarıdan mecbur kalmadıkça çikolata almıyorum açıkçası. Sağlıklı olduğu için ve kendi damak zevkime uygun olduğu için evde yaptığım çikolatayı daha çok tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi çikolatamızın kıvamı bu şekilde. Hani bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz açıkçası kalıplara koyup, ama ben biraz daha tatlandırmak için şöyle kırılmış fındık koyacağım. Şöyle bir, bir tatlı kaşığı kadar. Yine güzelce karıştırayım. Açıkçası bademli de güzel oluyor. Sadece bademli. Dediğim gibi hepsi sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Tatlandırma açısından. Gördüğünüz gibi çikolatamız hazır. Çikolatamız hazır. Kalıbım var benim, bir tane çikolata kalıbım. Dilerseniz buz kalıbı da kullanabilirsiniz. Ya da o da yok diyorsanız yağlı kağıt arasına serip bıçakla kesebilirsiniz donduktan sonra. Çay kaşığıyla hemen minik olduğu için kalıbımın içine dolduracağım. Evet, çikolatalarımız hazır. Şimdi buzdolabına gidecekler. Yaklaşık bir üç saat dolapta kalacaklar buzdolabında. Daha sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi çikolatamız hazır. Gayet güzel dondular. Ve yanında kahvemiz de hazır. Ben hemen bir adet çikolatamı alıyorum. Tekrardan merhabalar. Tarifimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kahvemiz hazır, çikolatalarımız hazır. Ben bir an önce kahveyle çikolatamın keyfini çıkarmak istiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. SimgeMutfakta Instagram sayfasından da daha birçok tarifime ulaşabilirsiniz. Abone olup beğenmeyi de lütfen unutmayın. Teşekkürler.